Arkadan boğazına sarıldı, tutup sürükledi, zorla aracına bindirdi. Pendik'te bir çift araçla seyir halindeydi. Aralarında tartışma çıktı. Kadın arabadan indi. Arkasından da adam, ama amacı onu ikna etmek değil, şiddet uygulamaktı. Önce kız arkadaşının boğazına sarıldı, ardından da boğazından tuttuğu gibi havaya kaldırdı ve araca doğru hareket etti. Kadın nefessiz kaldı ama aldırış etmedi. Zorla araca bindirdi. Yine durmadı. Kadın araca bindiğinde bir daha vurdu. Araca bindiklerinde kadın korkmuş haldeydi ama bir süre daha aracın içerisindeki bağırış sesleri devam etti, çevreden duyuldu. Tam gaza basacaktı ki bu sefer de tehdit edip küfürler savurdu. Kadını zorla bindirdiği aracın gazına bastı, sonra da gözden kayboldu. Ama çok geçmeden saldırgan adam yakalandı. Kadın şikayetçi olmadı. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.